Herkese merhabalar arkadaşlar, Aviator taktiklerine hoş geldiniz. Ben Edoş. Her zamanki gibi neredeyiz? Aviator'un efsanevi tablolarından bir tanesi diyeceğim ama hiçbir bir tane pembe atmamış. Yüksek morlardan devam etmiş. Şu anda dört bin T L'lik bir tutarımız var. Güzel bir başlangıç bir yapalım. Şu aralıkları bir kontrol edelim. Şu anda zaten yaklaşık olarak bir, e, sekiz, sekiz dakika falan. sekiz dakikadan fazla da olabilir. Of gitti. kırk dokuz. Neyse. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Burada zaten deneme yaptık biliyorsunuz. Ha, bu arada şöyle bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Ee, ekstra olarak güvendiğimiz... Aha. Dur ben. Aa, ben beş yüz aldım zannettim. iki bin almışım ya. Bari alayım da gideyim. Şunu alayım da hiç olmazsa garantici olarak davranmış olalım. Abi bu arada gene hastayım ya. Hop. Güzel. Yüksek mor veriyorsun hep. Çok güzel. Bak ilk, ilk pembeyi burada yakalamış olursak mükemmel olur. Yoksa çıkıp gideceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Hop geldim be. Çok güzelsin. Muhteşemsin. Muhteşemsin. İlk pembemizi burada aldık. Zaten onu vermeseydi yani çekmemiş olsaydım direkt elinin içerisinde çifte dakikada attı zaten. Ee, en son pembe esnadan bakacak olursak yaklaşık olarak bir on dakika falan bir aralık verdi ama hiç yani bu on dakika aralıkları çok fazla sevmiyorum açıkçası ama yani dediğim gibi bu dakikaları iyi kontrol etmiş olmanız gerekiyor. Ee, dakika kontrolü yaparken de ekstra olarak ne yapacaksınız? Ee, normal saat dilimini de bakmış olmanız gerekiyor, bilginiz olsun. Şu anda zaten e, direkt ikiden aldık biz bunu, onda bozduk. Güzel bir tutar aslında bak. Normal şartlarda düşündüğün zaman ikiye yirmi bir yani <laughs> tam yirmi katı falan, normal o yirmi katı diyorum, on katı oluyor. bin T L olsaydı yirmi katı olacaktı. Şimdi ne yapıyoruz? Sinyal taktiğine göre ikinci dakika aralığını kovalayacağız. dördüncü dakika ve altıncı dakika olarak. Yani ben genelde <clears throat> tablonun gidişatına göre sadece ikinci ve dördüncü dakikaları kovalıyorum. Ee, çok fazla zorlarsa şey yapmıyorum. Çok yani şey yap, aa, uzatmıyorum açıkçası tabloyu. Çünkü işin ne yapıyor? Zevki kaçıyor. Zevki kaçtığı zaman da yani orada kazandığın tutarı da kaybetme ihtimalin var. İşte ne bileyim yükselmeme falan vesaire durumlar oluyor. Ben hiç ona e, gelemiyorum. Kaybetmeye gelemiyorum <laughs> diyeyim. O yüzden siz her zaman garantici davranmaya dikkat ediyorsunuz. Bu dakika aralıklarını çok iyi bakıyorsunuz. Ekstra olarak da dediğim gibi e, maksimum bak e, öncesinde hep on dakika on dakika diyordum ama analizi yapamayanlar için bunu söylüyordum. Ama burada dört dakikada altı dakikada çok güzel e, kasanızı katlar ve çıkarsınız, bilginiz olsun. Yani bu dört, dört dakika veya altı dakika içerisinde Kazandınız, kazandınız. Ha on dakikada hani atıyorum ilk başta bir analizi kaçırmışsınızdır vesaire. Ee, hani şey ya, dakika tam tutmamıştır falan. Ona tekabül eder yani on dakikalık dilim, Allah belanı versin. <coughs> Burada zaten iki, dört, altı. Ah, dördüncü dakikaya zaten şey yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Birazcık daha üzerine çıkabilirsek çıkarız. Çıkamazsak da sabit bir yerde tutmamızın her zaman mantıklı olduğunu söylüyorum. Ee, bu arada tekrar hatırlatma yapayım. Güvendiğimiz yerler aşağıda yorumlarda sabitli. Discord'da hala kanallarımıza gelmeyen varsa ses kanallarımıza ve Discord, Telegram kanalımıza gelmeyen varsa direkt linkler üzerinden giriş yapıyorsunuz dostlar. Bütün bildirimleri de açıyorsunuz. Herhangi bir şey olduğu zaman direkt haberiniz oluyor. Bilginiz olsun. Yani bu tarz e, ne bileyim sormak istediğiniz vesaire şeyler olduğu takdirde direkt ya yorumları yazın ya Telegram, Discord'a gelin. Zaten her halükarda cevap veriyoruz. Şu anda bayağı uzattı ya. elliden elli üç, elli dördüncü dakikaya kadar şu anda girdik. elli üçün sonundayız zaten. elli dördün başında verirse verir. Ee, vermezse de vermez artık. Birazcık bir bakacağım şuradaki duruma göre. İnşallah saçma sapan bir seriye girmez dedim. İki daha. Ah, ah, ah. Şu anda tutarımız iyi bak. Zaten bir yerde ee, direkt vurduğunuz zaman, nasıl diyeyim, vurduğunuz derken e, direkt yüksek mesela on x on beş x yakaladığınız bin T L'den, beş yüz T L'den, iki bin T L'den falan o tutarı çevirmek, yani o tutarın e, altına düşmemek önemli ve o tutarın altına düşmemekten kastım da tamam üzerine çıkmaya çalışın ama o tutarın altına çok fazla düşmemeye çalışın. Yani burada yirmi bin liraysa otuz bin, kırk bin, elli bin yapmak için çok fazla zorlamaya gerek yok. Şu andaki tabloya bakacak olursak zaten bayağı bir uzattı. Normalde kalmam. Yani bu kadar uzun da kalmam. Ama bir bakacağım. Bak bir iki el daha bakacağım. Olmazsa zaten çıkarım abi. Benim, benim mantığım bu. Ya bu mantıkta ilerlerseniz çok net bir şekilde zaten kar elde edersiniz. Yoksa paranızı kaybetmek istiyorsanız durun ya. Hiç fark etmez benim için. Yani sonuç itibariyle benlik sıkıntı yok abi. Şu tablonun içerisinde kal, yani kalmalık bir durum yok açıkçası. Şimdi burada mavi ve mor serisine girdi. Zaten bir tane vere vere on iki, e, X'ten bir tane pembe verdi. Yani böyle var ya can çekiştire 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 falan yapacak herhalde şeyi. O yüzden bence hiç gerek yok. Yani dediğim gibi, e, şöyle yapabiliriz. Bence duralım burada. Bence duralım.
on sekiz bin altı yüz doksan üçteyiz zaten. Bence duralım arkadaşlar. Çok fazla zor, uzatmaya gerek olmadığını düşünüyorum ben. on sekiz bin sekiz yüz, e, altı yüz doksan üç T L gayet iyi, iyi bir tutar. Kendinize iyi bakıyorsunuz dostlar. Çok güzel katladık. Bak bu tablolarda gayet iyi, e, katlanabiliyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şuna bir bakayım. Ah. Neyse boşver ya.